Beni bırakıp gitti dedi. Son sözleri duyanları ağlattı. Meditasyon ve tarot kartları genç kadının sonunu getirdi. Ölmeden önce Ece Gürel'in söyledikleri herkesi şok etti. Kendine gelince anlatacakları merak ile beklenirken Ece'nin bulunduğu anda ilk ağzından çıkan cümle kayda geçti ve o anki şok anında söyledikleri duyanları çok etkiledi. Mehdi geldi dediği düşünülmüştü. Ölümüyle birlikte gelen sır perdesi aralandı. Aslında yıllardır genç kadın bu işi yapıyordu. 3 üniversite bitiren Ece Gürel başarısını bir de astrolojide gösteriyordu. Karı koca iş yerinde sıkıntılar yaşayan Ece Gürel'in aslında psikolojisi bozulmuştu ve peyzaj mimarlığında sıkıntı yaşadığını söyleyen Ece 2 üniversitede okumak zorunda kalmıştı. 3 üniversite okuyan genç kadının aslında hayali peyzaj mimarlığıydı. Ama istediği iş avantajını bulamayan ve iş yerinde de sorunlar yaşayan Ece, meditasyon yapmak için Belgrad Ormanı'na gideceğini söylemişti.
Tam sen söyle abi. Omuz tam sen söyle abi. Omuz tamam. Bekle.
Herkesin de bildiği gibi 2 Mart'tan bu yana kayıp olarak aranan genç kadının dün özel eşyaları bulunduktan hemen sonra kendisi de canlı olarak bulunmuştu. Mucize olarak gösterilen genç kadından maalesef sabah saatlerinde acı haber geldi. Herkesin kafasında deli sorular vardı. Ece aslında başka bir boyuta mı götürülmüştü? Akla ve hayale sığmayan konuda 4 koca gün ormanda genç kadın nasıl hayatta kalmıştı? Gelen bazı iddialara göre Ece Gürel hayatta kalmak için mantar ve orada bazı bitkilerden yediği düşünüldü. Ama genç kadın ilk bulunduğu andaki ses kaydında gitti diye bir ses duyulduğu ortaya çıktı. Bu ses üzerine çalışma yapan uzmanların bir kısmı beni bırakıp gitti dediği düşünülürken gelen yorumlar ise herkesi şaşırttı. İddialara göre Ece Mehdi'nin geldiğini söylüyordu ve o an bulunma görüntüleri ise bu iddiaları güçlendiriyordu. Genç kadının ölümüyle birlikte akıllarda birçok soru işareti kaldı. Ece Gürel'e iş arkadaşları mı, ailesi mi veya başka bir boyuttakiler mi zarar verdi? Keşke hayatta kalsaydı ve bu sorularda cevapsız kalsaydı. İnsan hayatı her şeyden önemliydi. Şimdi gözler Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporda. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz de Ece'nin bulunduğu andaki ses kaydını dinlediniz mi? Ve siz o sözleri nasıl anladınız? Yorum yapmayı lütfen unutmayın.